Merhaba arkadaşlar. Bugün arılığa geldim. Güneşli ama rüzgarlı, soğuk esen, güneşli ama soğuk esen bir rüzgar var. Ay maşallah. Çalışın, çalışın. Bugün az da olsa polen geliyor arkadaşlar. Evet, katlı kovanlarda da polen faaliyeti var. Arı yine bir kısım arı dökmüş. Gece soğuklarında yaklaşık 6 gündür full yağmurlu arılar. Full yağmurlu hava ve yavaş yavaş sarı sarı polenleri getirmeye başlamış arılar. Girişi biraz açayım, rahatlatayım. Arkadaşlar, rahatlasın arılar. Ve şu otları da tabii temizlemek gerekiyor etrafından. Ve bunu bir üste kaldırıp kovanı altına bunun bir şey koymam lazım, kaldırmam lazım havaya. Buna en son ready yapmıştım arkadaşlar. Ve alttan formik asit vermiştim. Bakalım. Alttan %28'lik formik asit vermiştim. Bakalım varroa dökümü ne alemde. Hem alttan hem de red yine bir miktar soğuk hava olmasını nedeniyle vermiştim. Soğuk hava diye, yani buharlaşamaz diye vermiştim ama iki tane arı ölüsü var. 2-3 tane. Bir kısım da önde var. Demek ki doz aşımı gelmiş. Doz aşımına uğramış ve bir miktar varroa dökümü var. Tek tük de olsa var. Yoğun bir varroa ölüsü yok gibi gözüküyor. Yani içerisi arka tarafta polen kırıntıları, arı polen yemiş. Aşırı bir varroa durumu yok. Tek tük varroa dökümü var. O da tam kırmızı değil, yani böyle tam yetişkin varroa değil. Daha çok petekte tam gelişememiş varroalar dökülmüş görüntü itibariyle bu şekilde. Şimdi evet arkadaşlar, bakalım kovan ne alemde.
Evet, ön tarafta üstten donmuş balı vardı. Balı yemiş bitirmiş. Tabi arı soğuktan biraz öne çekilmiş. Şurubu ne alemde? Şurubu bakacağız. Bir kısmını içmiş. Yan taraftaki şurubu da bir kısmını içmiş. Ve içeride kadro durumuna bakacağım. Şu kenar çerçeveleri içeriye taşımış mı? Tam olarak taşımamış. Ballı çerçeveler hala duruyor. Şurada bir tane fazlalık çerçeve var. Onu da en dışa doğru aktaracağım. Şurada yavrulama nerede bitiyor ona bakacağım. Evet, burası ballı duvar çerçevesi. Yavrulamanın bittiği yeri arıyorum. Evet, bu pupaların olduğu yer. Yavru burada bitiyor. Herhangi bir arı üzerinde doğrudan görebileceğim bir varroa var mı? Kanatsızları var mı? Ona bakıyorum. Burada açık yavrular da var bu çerçevede. Ve açık yavruları görebildiğime göre formik asit yavrulamayı engellememiş diyebilirim. Ana arı burada. Evet, açık yavrular da var. Ana arı formik asit yavrulamayı engellememiş gözüküyor. Yine evet, buna rotasyon yapamıyorum. Neden? Çünkü yavrulama alanı aşağıya, yani tam geçmemiş. Şu kovan altını kaldıracağım. Şu arka taraflarda hafif bir havasızlık emareleri gördüm. Bu yüzden kovan altını havalandırıp biraz rahatlatacağım kovanı. Dediğim gibi hava biraz soğuk. Evet, polen getiriyor arıyı yavaş yavaş. Yani bunu biraz daha sıkıştıracağım. Arka tarafta da bir miktar yavrusu var. Yine herhangi bir kanatsız arı görmedim şu ana kadar. Erkek de görmedim.
Dolayısıyla buna bu hafta varroa mücadelesi yapmaya gerek duymayacağım. Evet. Şu şekilde bunu bırakacağım. Bu stok çerçevesini çeksin. Aynı zamanda şu boş çerçeveyi, buradaki gıdayı çeksin diye arka tarafa bırakıyorum. Yine şurubu çekmeye çalışan arılar var. O yüzden yani şurubu alabiliyor, içebiliyor. Olduğu gibi üzerine bırakıp bunu bu şekilde kapatıyorum. Bu kadar. Buna yapacağım başka bir şey yok. Bir 4-5 gün daha yağmur var. Arı bakalım kadro arttırabilecek mi arkadaşlar bu yağmurlarda. Evet, kovanın altını yükseltip bu şekilde bıraktım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer videolarını paylaştım. Arıya bakalım ne alemde. Biraz rahatlasın ve kovan dip tavlasını çekip bakalım. Buna da hem red hem kovan dip tavlasından formik asit vermiştik ve bunda kanatsız arı vardı. Ayrıca bunun Ocak 21'den sonra ana arısı terk etmişti ve yani Kafkas F1'di. Kafkas ana, Anadolu babaydı. Daha sonra buna Karniyol ya da Karnika ırkı bir arı sığınmıştı. Biraz polen döküntüleri var ve arkadaşlar biraz varroa dökülmesi görüyorum. Bunda evet, şimdi bakalım içerisi ne alemde.
Evet, yağ atması için koyduğumuz içerisi bayağı bir nem arkadaşlar. Bayağı bir nem yapmış kovanın içi. Dolayısıyla ben bu kovan dip tablasını çekip, yani bu kadar havalandırmaya rağmen ve yağmurlarda nem yapıyor arkadaşlar. Kovan dip tablasını en alta aldım. Alttan açık hale getirdim. Düşünün yani ne kadar nem olduğunu. Evet, şurup bir kısmını çekmiş, hala çekmeye devam ediyor. Ve içine bir rodon parçasıyla birlikte rahatlatayım ve şurupluğunu alarak bunun durumuna bakalım. Petek ilavesine ihtiyacı var mı? Duvar çerçevesine yavru atmış mı? Benim kriterim o. Duvar çerçevesine yavru attıysa petek ilave edeceğim. Duvar çerçevesi bu. Evet, yumurta atmış. Burada günlük yumurta var arkadaşlar. Ve arka tarafa henüz bir yumurta atma işlemi yapmamış ama ön tarafta günlük yumurta var. Ana arı buraya günlük yumurta atmış. Dolayısıyla arı kadrosu yavaş yavaş artıyor. Yine varroa, arı üstünde varroa ya da kanatsız arı var mı diye bir bakayım. Henüz göremedim. Şu evet. Burada da günlük yumurta var. Arı yavru bakıyor.
Yine pupası var. Formik asit yavrulamayı engellememiş. Burada alt kısımda varroa kaynaklı olabilir, üşüme kaynaklı olabilir. Çıkamamış olan gözler var gibi duruyor. Bunun haricinde açık yavru var. Arı yavru bakmaya devam ediyor. Evet, buna herhangi bir varroa mücadelesi yapmaya gerek yok artık. Artık sonraki turda bakacağız durumuna. Şuradan buraya bir çerçeve stok kaydırayım. Artık duvar çerçevesi bu. Ve şurada stoğu var. Yapacağı şey polen ve hava sıcaklığının artmasını bekliyor koloni. Aynı zamanda bir miktar dışarıdan giriş bekliyor. Şurubun üstüne koyayım tekrar ve kapatıyorum. Üzerine naylon koyarak kapatıyorum.